Velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, kafirlerden başkası Allahu Teala'dan ümidini kesmemeli. Korku ve ümit arasında bir yerde olmamız gerekiyor yaşarken, son nefesimizi vermeden, tren kaçmadan önce. Kardeşlerim, hangi günah olursa olsun hiçbir günah Allahu Teala'nın affından büyük değildir. Ama yine de bizim bunları işlemiyor olmamız lazım. Yani işlememeye çalışmamız lazım. İnsanız, her gün yeni yeni hatalar yapıyoruz. Bazen gün içinde yaptığımız hatalar boyumuzu bile aşıyor. Lakin insanoğlu fıtratında günaha meyilli birçok etmenle yaratılmış. Yani meylimiz var. Kadının da erkeğin de böyle. Bunu Rabbimiz Celle Celaluhu bizden çok daha iyi biliyor. İmtihana tabi tutulmamızın sebebi o. Zaten daha önce, sınavdan önce, sınavda sorulacak soruların cevaplarının verildiği bir sınav olabilir mi? Hayır. Ama güzel dinimiz bu şekilde bize bunu anlatıyor. Yani önünüzdeki sınavda şunlar şunlar size sorulacak diyor. Yani sen nasıl bir insansın? Hak hukuka riayet ediyor musun? İbadetlerini yaptın mı? Diğer insanlarla ilişkilerin nasıl mesela? Bunlar sana sorulacak diyor. İşte biz de o nefsimizden gelen o günah meyillerine, etmenlerine bulaşıyoruz zaman zaman ve ne yapmamız? Tevbe etmemiz gerekiyor. Şimdi burada çok önemli bir şey var. O da şu, korku ve ümit arasında bir yerde olmamız lazımdı. Bu nasıl olacak? Aşırı derecede korkarak ve ümitsizliğe kapılarak, yeise kapılarak beni Rabbim affetmez, ben o kadar büyük bir hata yaptım ki bundan dönüşüm yoktur demek, Kur'an'ın tabiriyle söylüyoruz, Müslümanların dilinden çıkacak bir cümle değildir. İkincisi, ben nasıl olsa bağışlandım efendim veya cenneti kazandım henüz ölmeden önce, dirilmeden önce. Bu da yanlıştır. Korku, aşırılık, yine ikinci aşırılık, ümit. Ben cennetliyim. Hayır, ben kesin cehennemliyim. Bunun arasında gitmemiz lazım. Şeytan da burada devreye girecek. Diyecek ki şu kadar senin ömründe hataların var, yanlışların var. Bu yanlışlarla sen nasıl namaz kılacaksın? Veya bir hanım kardeşimiz örtünmek isteyecek Allah'ın farzı diye. Bu aklına gelecek bu sefer şeytanın ona fısıltısı. Ya sen niye örtünüyorsun ki zaten, şu kadar hatan var, bunu yapmıyorsun, şunu yapmıyorsun diyecek. Belki de bugün en zor işlerimizden bir tanesi, yapamadığımız, sınıfta kaldığımız zaten bu. Dengede olamıyoruz. Yani sevgimizde de böyle, insanlara karşı bir şey anlatırken de böyle, evlatlarımıza karşı eğitim verdiğimizi zannedip onlara davranırken de böyle. Dengede duramıyoruz kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz bize mail yolluyorlar. Diyorlar ki ben tevbe etmek istiyorum.
Ama öyle bir tevbe etmek istiyorum ki hiç bir daha geriye dönmek istemiyorum. Yani nasuh tevbesi var ya, öyle bir tevbe etmek istiyorum. Bazı kardeşlerimiz de yine buna benzer yazıyorlar. İbrahim abi ben tövbe ettim, tam namaza başladım. Çok güzel her şey devam ediyordu. Öyle oldu, böyle oldu, bir şekilde eski halime geldim. Hatta eskisinden daha kötü oldum. Bazı kardeşlerimiz de yine buna benzer bir mesaj, üçüncü bir örnek vereyim. İbrahim abi ben hem tevbe ettim, namazıma, niyazıma devam ediyorum ama o hazzı, o lezzeti alamıyorum. Yani ilk zamanlardaki hazzı, lezzeti alamıyorum diyor. Aslında bunların hepsi birbiriyle alakalı kardeşlerim. Biz bizim yapabildiğimizle sınanıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu hiç kimseye taşıyabileceğinden fazla bir yük vermiyor. Yani İbrahim'i, Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Filiz'i hepsini yaratan Allahu Teala o kulun hangi yerde yaşayacağını, hangi etmenler, imtihanlarla imtihana tabi tutulacağını zaten biliyor. Dolayısıyla gelin bu kadar ümitsizliğe düşmeyelim. Ne olursa olsun Rabbimizin Celle Celaluhu tevbe kapısı açıktır. Özellikle ben şunu da yapayım ondan sonra namaza başlarım. Evvela şunu bir yapayım da sonra örtünürüm. Kumarı evet bırakacağım ama daha önce şunu da yapayım. Dört dörtlük bir Müslüman olayım. Yani öyle bir hayatım olsun ki geçmişle bugün arasında acayip bir fark olsun. Bu düşünce çok güzel ama bu düşünce şeytanın da fısıltısını da akla getiriyor. Neden? Kusursuz bir Müslüman olmak. Yani örtüsüyle, namazıyla, efendim işte dedikodu yapmayışıyla vesairesiyle böyle bir Müslüman olmak istiyoruz. Çok güzel ama bunun %50'sini yapıyorum. O zaman diğerlerini bırakayım. Çünkü dört dörtlük bir Müslüman olamıyorum. Bu bize uymaz. Yani size bir gün şöyle bir şeytan vesvese verse. Bir hanım kardeşimiz üzerinden başladık ya. Örtülü bir hanım kardeşimiz değil. Nefsiyle mücadele ediyor. Örtünsem örtünmesem mi diye. Namaz kılacak, secdeye varacak. Belki o namazların yüzü suyu hürmetine, secdelerdeki döktüğü gözyaşlarıyla Allahu Teala örtüyü nasip edecek. Ama şeytan geliyor, sen Allah'ın bir farzını yerine getirmiyorsun, namaz kılma diyor. Bu hanım kardeşimiz eğer böyle bir düşünceye haiz olursa ne diyecek? Hayır, ben namazlarımda, secdelerde, namazdan sonra dualarımda Ya Rabbi ne olur senin farzın olan örtünmeyi bana kolay eyle diye dua edecek. Niye namazsız kalsın? Ötekisi bir başka örnek. Hırsızlık yapmış bir kardeşimiz var. Hırsızlığı bırakmış ama başka bir hata yapmış, başka bir yanlış yapmış. İçinden de namaz kılmak geliyor. Tam namaza duracak, şeytan geliyor. Ya sen niye namaz kılıyorsun ki? Sen hırsızın tekisin, böyle böyle hatalar yapıyorsun diyor. Hayır, yapması gereken şu.
Ben namazıma öyle bir devam edeyim ki, namazın farz olduğunu biliyorum, kimin önünde eğildiğimi biliyorum huzurunda diyecek ve dua edecek. Ya Rabbi ne olur bu namazın yüzü suyu hürmetine beni bağışla ve diğer kötülükleri de üzerimden atmama yardım eyle. Nefsimle mücadelede ne olur beni galip eyle diye dua edecek. Amin. Hasılı ümitsizlik bizde yok. Hangi durumdaysanız, özellikle genç kardeşlerim, ben şöyle bir yanlışı yapıyorum, böyle bir yanlışı yapıyorum. Kusursuz olmaya çalışmayın. Bir yerden başlayın, sonrası gelir. Bir yerden başlamak lazım. Bunu böyle inşallah değerlendirelim. Bir de sizinle paylaşmak istediğim bir mevzu var. Toplu halde mesaj vereyim çünkü yazarken inanın çok fazla vakit bulamıyorum. Neyi okumalıyım İbrahim abi? Ben işte tövbe ediyorum, ne yapmalıyım diyorsunuz. Mutlaka ilk önce bir yere bağlanayım veya bir yere başvurayımdan önce dini bilgilerimizi bir gözden geçirelim. Mesela ilmihal dediğimiz abdest nasıl alınır, abdestin bozulduğunda neler yapılır, evlendiğim zaman ne yapmam lazım, İş yeri açtım, hangi kurallar var, farzlar nedir, haramlar nedir, bunları tek tek bir öğrenelim. Veya abdestin bozulduğu zaman hangi şartlarda gusül abdesti alman gerekiyor? Bunları bilmeden eğer ağır kitaplar okursanız bocalarsınız. O yüzden tekrar altını çiziyorum, evvela ilmihal bilgilerini okuyacağız. Kadınsanız kadınlara özel bilgiler, bilmeniz gerekenler. Erkekseniz yine aynı şekilde. Rabbinizi tanımanız için zati, subuti sıfatları nelerdir? Peygamberlerin en azından Kur'an'da geçen 20 küsur peygamberin isimleri nelerdir? Bir kişi size sorsa, bir çocuk veya gayrimüslim birisi yanınıza gelse, sen madem Müslümansın, Süleyman Aleyhisselam kimdir mesela? Musa Aleyhisselam kimdir? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kimdir diye sorduğu zaman en azından birkaç cümleyle kendi hayatlarından, Kur'an'da anlatılanlardan bir şeyler anlatacak bilgiye sahip olalım. Meleklerle ilgili, efendim dört büyük melek, sağımda solumda hangi melekler var, kabirde beni hangi melekler bekliyor? Bunlarla ilgili en azından bir bilgi sahibi olalım. Mesela cinler neden yaratılmışlar? Kendi hayatları hakkında çok fazla ayrıntılı bilgimiz yok ama yine Kur'an ve sünnet ölçüsünde bilgi sahibi olalım. Şimdi biz bunları bilmeden haram nedir, helal nedir, çok ileriye gideyim dersek bu sefer ben şu yoldan gideceğime şu yoldan gideyim diye düşünüyoruz ya, o engebeli araziye takılırız ve etrafında uçurumlar vardır. Biz düzgün bir yoldan gideceğiz kardeşlerim. O da evet çok fazla acele etmeden, çok da yavaştan almadan ama evvela öğrenmem gerekenleri sıralayacağım.
Yani örneğin namazda şöyle mi durmam gerekiyor, yoksa parmak açıklığım şöyle mi olmalıydı? Yok efendim küçük parmağım buraya gelmeli miydi? Veya ayak parmaklarımla efendim hizalarken kaç milimetrik bir hesaplama yapmalıyım eğer bir insan okursa, bu sefer düşünecek ki bir dakikaya namaz kılmak bu kadar zor mu? Soğuyacak. Mesela evvabin namazı, sabahtan sonraki namazlar, işrak namazı, teheccüd namazı, namazlar. Allah kabul eylesin. Ama siz bunu namazın zaten farz olduğuna inanan 5 vakit namazını kılan bir insana söylerseniz çok güzel olur. Namaza başlamamış, daha bir rekat namaz kılmamış bir insana bu namazı kılacaksın, ardından bunu kılacaksın, geceden sonra bunu kılacaksın, 5 vakit namazlar var, aralarında bunlar var dediğiniz zaman bu ona ağır gelecek. Anlatmak istediğim o. Ya zikirde de böyle bir şey var. Elbette zikir çekeceğiz. Ne demek? Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber denmeyecek mi? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamd ve huve ala kulli şeyin kadir demeyecek miyiz? Subhanallahi ve bihamdihi demeyecek miyiz? Diyeceğiz. Ama bunu şu kadar şöyle yapmalısın, böyle yapmazsan şöyle olur, başına şunlar gelir diye hayatında hiç tesbihi eline almamış, Allah'a secde etmemiş bir insana bunları anlatırsanız, yani o insan da bunları okursa, yanlış kitapları okursa bu sefer kafası karışacak. Ne kadar zormuş bu işler diyecek ve nefsine ağır gelecek. O yüzden adım adım, hani derler ya büyüklerimizin bir tabiri var, nabza göre şerbet diye. İlk önce Rabbimizi tanıyacağız, yaratıkların yani melekleri tanıyacağız, indirdiği kitapları tanıyacağız. Cinler, insanlar diye iki ayrı grup olduğumuzu öğreneceğiz. Ahiret gününe nasıl inanmamız lazım? Kaza dediğimiz zaman, kader dediğimiz zaman bunlar çok önemli. Bakın kafalar karışıyor. Hayır şer dediğimiz zaman bugün acayip bir kafa karışıklığı var. Birileri sünnete ne gerek var diyor mesela. Hatta peygambere ne gerek var diyenler, hatta ve hatta Kur'an'ın içinde şunlar yanlıştır diyen haşa insanlar var. Neden oluyor bunlar? Kafa karışıklığından. İşte o yüzden sizden gelen sorular üzerine söylüyorum acizane. Lütfen evvela ilmihal bilgilerimizi, bize lazımları öğrenelim. Peygamberler tarihini bir okuyalım. Peygamberimizin tarihini sallallahu aleyhi ve sellem, hayatını, siyer eserlerini okuyalım. Yetti mi? Yetmedi. Namazımıza mutlaka başlayalım. 5 vakit namazımıza başlayalım. Bu videolar sayesinde Allah'ın izniyle oturduğunuz yerden de bilgilere sahip olabilirsiniz. Ama lütfen altını kalın bir şekilde çiziyorum. Bilgilenmeden bir konu hakkında en azından size yetecek asgari düzeyde bilgi sahibi olmadan Bir şeyleri kendi kafanıza göre okumayın. Hatta zikir konusunda da sizden mesajlar geliyor. İsmini vermek istemiyorum. Yeni yeni internet siteleri kuruldu. Bunları belki duymuşsunuzdur. Linkler geliyor. Şu zikiri çektim, hayatım değişti. Araba alacaktım, bilmem kaç kez okudum, araba aldım. Kocamla aram bozuktu, şunu şunu yaptım, ondan dolayı bu oldu diye. Dışarıdan bakıldığı zaman ne güzel değil mi? Dua okuyor bu insan. Lakin bir dakika. Duanın sahibi kim? Af makamı kim? Peki Allahu Teala nerede burada? Yok. O duayı etmiş, o zikri çekmiş, o zikri o kadar yaptıktan sonra o olmuş. Allah Allah. Bakın burası çok kritik. Her zikirden bahsetmiyorum. Belli başlı yeni yeni çıkan, şunu şu kadar okumanın verdiği yararla bu oldu diyen güruhtan bahsediyorum. O zaman bu ne olur biliyor musunuz? Doktora gittim, şifa doktordan olur. Evin ekmeğini getiren adam benim rızkımı verdi olur. Hayır. Sen doktora gidiyorsun, doktor sana şifa vermiyor kardeşim. Sebep oluyor. Evine ekmek getiren adam çoluğunun çocuğunun rızkını var etmiyor. Rızkını evine getiriyor, sebep oluyor. Bu zikirler de sebeptir. Var eden Allah'tır Celle Celaluhu. İsmini vermek istemiyorum reklamlar olmasın diye. Aman bu sitelerden, bu yaldızlı yok bilmem ebced hesaplı, Instagram hesaplarından 150 lira, 200 lira vererek haftalık bedava sizi okuyoruz deyip de Allah rızası için IBAN numaraları verip de bu okumalarımızın devam etmesini istiyorsanız haftalık veya aylık şu kadar para verin, size bu kadar zikir çekelim diyenlere aldanmayın. Yeni yeni haberler geliyor. İnanın insanın sinir sisteminin bozulmaması imkansız bu haberleri dinledikten sonra. Arkadaşlarım fotoğraflarını çekmişler, yazışmalarını. Diyor ki bir hanım kardeşimize, nasıl diyor biraz ferahladınız mı diyor. Evet diyor biraz ferahladım. Bunun devam etmesini istiyor musunuz diyor. Evet. Şimdi diyor bilmem kaç milyon tane şu zikri çekmeniz lazım. Kadıncağız da diyor ki ben çekemiyorum. Biz sizin adınıza zaten grup kurduk çekiyoruz diyor burada. Otomatik düğmeye basıyorsun, kaç tane zikir istiyorsun? 10.000 tane zikir. Basıyorsun düğmeye, sadece 400 TL veriyorsun. Bu şaklabanlara, bu soytarılara lütfen prim vermeyin. Maalesef yasal düzenlemeler olmadığı için büyük bir boşluk var. İnsanlarla oynandığını görüyoruz. Hiçbir hocanın belki bu konuda dahli yok, unsuru yok ama şu hocanın cemaatindenim deyip de insanların kandırıldığını biliyoruz. Bunların hepsi ilk dakikalarda anlattığım şeyden ortaya çıkıyor. Dinimizi bilmeden biz cemaatçiliği öğreniyoruz. Dinimizi öğrenmeden, Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem bilmeden bir hacı efendinin, bir hoca efendinin düsturuyla bir şeyler yapıyoruz. Kulaktan dolma bilgilerle. Neden peki? Dinimizi bilmiyoruz. Haram nedir bilmiyorum. Helal nedir bilmiyorum.
Bunları bilmeden ben içinde haram olan bir şeyin farkına varamam ki. Doğru mu? İşte o yüzden kardeşlerim, ümitsiz olmayalım. Evet, günahlarımız var. Allahü Teala af buyursun. Her an hata yapıyoruz ve yapmaya meyilliyiz. Tevbe edeceğiz. Ben şöyle olduğu zaman bu vakitte tevbe edeceğim. Hayır kardeşim, şimdi edeceğiz. Şu zaman namaza başlayacağım. Biraz daha şöyle olduğunda, çocuklarımı evlendirdiğimde, emekli olduğumda vesaire değil. Bugün ölebilirim, ben bugün yapabileceklerimi yapayım diyeceğiz. Efendim namaz kılacaksınız, başınız açıktı. Mesela Allah'ın huzurunda kapanıyorsunuz ama nefsinize ağır geldi, dışarıda kapatamadınız. Hayır, namazsız mı kalacağım? Hayır, dua edeceğim, ağlayacağım secdelerde. Ya Rabbi ne olur bana da nasip et diye. Başka hatalar yapıyorum. O hatalar olduğu için namazı terk edecek miyim? Hayır, asla. Asla. Ve kitap okumaya çalışacağım. Bu konuda yararlı olduğunu bildiğim şeyleri, doğru bilgiler edinmeye çalışacağım. Ve her an belki edemeyeceğim ama zaman zaman Allah'a dua edeceğim. Ya Rabbi ne olur beni hayırlı insanlarla karşılaştır. Ne hayır ne şer bazen bilemiyorum ya Rabbi. Namaz kılmayı bana kolaylaştır. Haramdan, sanki yılandan kaçarmış gibi korkmayı nasip eyle. Zinadan, efendim her türlü fuhşiyattan, aşırılıktan, kibirden, hırsızlıktan, adam öldürmekten, gıybetten ne olur? Yine yılandan, böyle karanlıktan, uçurumun kenarında olup da düşme korkusu gibi bir korku nasip eyle. Hepsinden korkayım. Ve ne olur beni iyi insanlardan eyle. İyi insanlarla karşılaştır, yolumu birleştir. Amin. Kardeşlerim, kimse kimsenin yarınının ne olduğunu bilemez. Ne ben acizane, ne sizler, ne de bir başkası. Sakın ama sakın dikkat edin, altyapınızı oluşturmadan, bilgilerinizi muhafaza etmeden illa bir yerlere bağlanmak, illaki bir cemaatin veya bir yolun müntesibi olmaya çalışmayın. İmam-ı Rabbani'nin çok güzel bir sözü var, Allah rahmet eylesin. İlimsiz diyor, bakın çok önemli, ilimsiz bir şekilde, ilim olmadan tasavvufa giren insanlar diyor. Allah korusun dinden de çıkabilirler, haberleri olmaz. Neden? Adamın ilmi yok ki haram ne helal ne bilmiyor. Zuhurat'ta şunu gördüm. Günümüzde var böyle, biliyor musun? Namaz kılmıyor. Neden namaz kılmıyorsun? Geçen gün diyor şu peygamberle görüştüm diyor zuhuratta diyor. Gözümü kapadım, elimde tesbih var. Namaz senden düştü dedi bana diyor. Eğer ilmi olsaydı o tasavvuf erbabı kardeşim bilirdi ki bu şeytandan. Namaz herkese farzdır. Hani bazı haller yaşarsın, güzel şeyler olur. Ona bir şey demiyorum. Ama Allah'ın haramlarını, helallerini bilmeden al eline tesbihi veya şunu şunu yap, cennete gideceğini düşün.
Onun eteğiyle, onun senin kolundan tutup da götürmesiyle hiçbir mücadele etmeden oturduğun yerden cennete gitme hesapları yapmak büyük bir şaşkınlıktır kardeşim. Ve bu bizi rehavete götürür. Bugün Mehdi Aleyhisselam'ı bekliyorlar. Onu da söyleyeyim. Mehdi Aleyhisselamlar çoğaldı. Gerçi Aleyhisselam demeyelim onlara. Kendileri internet siteleri kuruyorlar. YouTube'da sayfalar açıyorlar. Reklamlar çıkıyor. Gerçek Mehdi geldi. Esas Mehdi. Hayır hayır öz Mehdi geldi diye. Bu işi biraz böyle laubalileştirip de insanların gözünde bir zayıf hale getirmeye çalışıyorlar. Belki bunu bilerek yapıyorlar. Arada belki ruh hastaları var. Evet, tedaviye muhtaç olan insanlar var. Ama birileri de bence bunu dinimizi kötü göstermek için yapıyor. Bunlara da dikkat edin. Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman YouTube'dan reklam vermeye veya efendim size evet ben geldim merhaba arkadaşlar demeye ihtiyacı olmayacak. Eserlerde biliyoruz. Gökyüzünden bir ses gelecek. Ey Allah'ın kulları, komutanınız Mehdi yeryüzüne inmiştir. Haydi onun saflarına diye ses duyacaksınız. Mehdi Aleyhisselam Allahu Teala'nın vermiş olduğu o bizim için mucize olan yerin altındaki madenleri getirecek. Bir isteyene avuç avuç verecek. Mehdi Aleyhisselam geldiği zaman fark edersiniz, merak etmeyin. Ha zamanını Allahu Teala bilir. Peki bizim için ne zaman gelecek? Şu hesabı yapsam doğru mu? Veya şöyle bir kanalda böyle bir kişi var. Hesap etmiş, hesap makinesine almış. Mehdi Aleyhisselam şu zaman gelecek. Bu benim için önemli mi? Vallahi değil. Ben benden sorumluyum. Ailemden sorumluyum. Etrafımdaki şu zamanda yaşayan ümmetten sorumluyum. Kime ne anlatabildiğimden, örnek olup olmadığımdan, hal yani duruşumla, söylemimle, sözümde durup durmamamla hal lisanımdan sorumluyum. İbadetlerimden sorumluyum. Yalanımdan, gözümün kayıp kaymamasından sorumluyum. Mehdi aleyhisselam ne zaman gelirdi? Geldiği zaman ne olurdudan öte ben bugün ölürsem ne yapacağım? Onun derdi beni germeli. Böylelikle bu birkaç mevzuyu sizlerden gelenleri de paylaşmaya çalıştık. Böyle kısa kısa videolarla kusura bakmayın geçiştirmek zorunda kalıyorum gibi geliyor. Neden bir saat, 1,5 saat videolar yok diyorsunuz? Ama imkan bu kadar ve kardeşlerimizi sıkmamak için bunları böyle yapıyoruz. Tek tek size cevap veremiyorum çünkü birbirine benzeyen sorular geliyor. Bazen tabii hiç bilmediğim, anlamadığım şeyler geliyor. Onları söylüyorum. Bazılarını araştırmaya çalışıyoruz. Acizane bildiklerimizi de bir dakika biz bu cevabı vereceğiz ama doğru mu yanlış mıyı da tartıp öyle size bir cevap vermem gerekiyor. İşte bu süre biraz uzuyor. Sizin de sitemli mesajlarınız geliyor. Niye cevap vermiyorsunuz diye. İşte böyle Videolarla da en azından bugün 4-5 konuyu paylaşmaya çalıştık. Dilimiz döndüğünce. En doğrusunu bilen Allahu Teala'dır. Rabbimiz Celle Celaluhu anlattıklarımız arasında bu acizin yanlışları varsa bizleri de af buyursun. Sizleri de ümitsizlik ve korku arasında dosdoğru bir şekilde giden, tevbeye etmiş ve kendini Allah'a hangi unsurlar yakınlaştıracak, onun kaygısını taşıyan bir anlamda dozu artmamak kaydıyla ve etrafa nasıl faydam olur, bunun derdinde olan, bunu dert edinmiş insanlar olmayı nasip etsin Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemize amin. Bir başka yayında buluşmak ümidiyle hepinize selam ve muhabbetlerimizi iletiyoruz. Allahu Teala sizin de bizim de iyiliğimizi versin. Amin. Velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah.